Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Minecraft'ta mod yüklemeyi göstereceğim. İlk önce Google Play Store'dan bulabileceğiniz UTK adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Bir de yine Google Play Store'dan bulabileceğiniz Pocket Tool adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Ardından UTK'yi açıyoruz. İlk başta karşınıza şu ekran çıkıyor. Bu ekran çıkıyor. Sonra üst taraftan Ultimate Toolkit'i seçiyoruz. Mods. <laughs> Ardından buradan istediğinizi indirebiliyorsunuz. Bakın burada hızlı yürüme falan var. Sonra bir vuruşta öldürme. Bütün duvarlara tırmanabilme. Önceki videomuzda bahsettiğimiz Open Containers in Creative, işte bu modu indirelim, bir göstereyim size. Oradan manuel download'a tıklayarak indirebiliyorsunuz. Ben indirmiştim. Onu indirdikten sonra karşınıza şöyle bir zip dosyası çıkıyor. İçinde de mod dosyası ile text dosyası var. Onu çıkartıyoruz içinden mod dosyasını, yani buradaydı önceden. Mod dosyasını kesiyoruz. Ardından SD card Android data com.snowbound.pockettool.free'ye tıklıyoruz. Patches. Buraya yapıştırıyoruz. Ben önceden 3 tane şey yüklemiştim, mod yüklemiştim. Bunlar duruyor. Bakın, More Items in Creative, Open Containers, Caves Patch. Sonra indirdikten sonra oraya patch'in içine atıyoruz mod dosyamızı. Ardından da Pocket Tool'u açıyoruz. Karşınıza ilk şu ekran geliyor. Toolkit'e tıklıyoruz. Burada size biraz yüklenir başta. Patch mod. Ardından bunların hepsine basılı tutarak Patch of course diyoruz. Tamam. Apply changes. Şimdi uninstall'in çıkmasını bekliyoruz. İkinci de şimdi de biraz kısık. O yüzden. Şimdi tamam diyoruz. Kaydettiğiniz veriler silinmez. Sadece mod silinir. Başka hiçbir şey olmaz. Şimdi de yükle diyoruz. Bu kendisi modu patchlediğimiz zaman modifiyeli APK dosyasını kuruyoruz şimdi. Aslında kullanışlı bir program. Bir tek bu özellikleri yok.
Oyuna girelim. Kreatif açmıştım. Önceki çekim başarısız olmuştu. Onu göstereyim. İlk başta falan var, onları göstereyim. Bak. Sonra böyle ama çıkıyor. Neyse. Biliyordum zaten. Ardından şunlara da bakalım. Bakın bunlar da normalde açılmaz. Bu açıldı. Bu da açıldı. Bu da açıldı. Bu da açıldı. Gerçi bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama bunlar varmış. Ardından mağaralar falan da var. Bakın önceki bölümde bunlar da görünüyor. İşte sonraki bölümlerde de bu programla skin falan yüklemeyi göstereceğim. Veya texture pack falan. Neyse, herkese tekrar iyi günler.